Tekrar çok teşekkür ederim. Efendim Ben Bilirim Çocuk'ta ikinci turumuza başlıyoruz. Bu yine Melek'le seçeceğimiz ilk harfle. Melek'ciğim hazır mısın?
Hazırım.
O zaman geliyor harf tablomuz.
Elif'in E'si.
Elif'in E'si, 120 puanımız var. İkinci turumuzun ilk sorusu coğrafyadan gelecek. Şöyle sorulmuş. Ayın dünyaya ulaşan ışınları engellemesiyle meydana gelen doğa olayıdır. Süremiz başladı.
Güneş tutulması.
Güneş tutulması. İkinci turumuzun ilk sorusu ekibimize 120 puan kazandıracak mı görelim. Kutlarız. Evet, biz iki tur arasında biraz durduk. O arada kutlarız isteği geldi. Diyorlar ki hiç kutlarız demiyorsunuz. Kutlarızla başladık. Tebrikler Melekçim.
Teşekkürler.
Evet, ekibimiz de güzel başladı. Şimdi Berat seçecek ikinci harfimizi.
Yozgat'ın Y'si.
Yozgat'ın Y'si. Berat'ın seçtiği sorumuz da güvenlikten geliyor. Buyursunlar. Depremde koruma sağlayacak eşyaların boşluğunda çömelerek alınması önerilen pozisyondur. Süremiz başladı.
Yaşam üçgeni.
Yaşam üçgeni için hadi neydi?
Hayattı ya. Hayat.
Hayat üçgeni. Berat bize 90 puan kazandırır mı? Kutlarız. Evet. Nasıl olduğunu bilen var mı hayat üçgeninin? Yani önemini ve çök kapan tutun.
Çök kapan tutun.
Melek galiba bir şey söyleyecek üzerine.
Çök kapan tutun.
Evet.
Aynen öyle.
Serdar üzerine bir şey eklemek istiyor.
Yani hani mobilyalar, eşyalar falan düşüyor. Orada kalan boşlukta yaşamamız için olan yer.
Evet, bizim orada evet, vücudumuzu koruma altına alabilmek adına etrafımızdaki dayanıklı eşyalarla bir alan oluşturmaktı.
Beynimizi korumamız için kapamamız gerekiyor. Evet.
Hepsi de çok bilinçli misafirlerimizin. Çok da önemli bir konu. Tebrik ederim. Hem puandan dolayı hem de bu konudaki gerekli bilginizden dolayı. Şimdi soru seçme sırası Serdar'a geçiyor. Harflerimiz geliyor.
Denizli'nin D'si.
Denizli 120 puan değerinde atasözlerimizden ekranda. Bazı küçükler büyüklerden daha doğru karar verebilir anlamındaki atasözüdür. Nokta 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 baştadır. Süremiz başladı.
Haydi ekip çalışması, ne olabilir ekrandaki atasözümüz? Baştadırla bitiyormuş, önündeki 3 kelimeyi arıyor misafirlerimiz. Ekip çalışmasıyla bence bu soruyu da hallederiz. Bir kutu açalım. Bazı küçükler büyüklerden daha doğru karar verebilir Masalcığım.
Akıl yaşta değil baştadır.
Akıl yaşta değil baştadır. 110 puan kazanır mı ekibimiz? Tebrikler. Evet, çok güzel gördük yine. Çok güzel puan aldık. Şimdi Masal'la seçeceğiz harfimizi.
Asel'in A'sı.
A harfi 80 puan kazandırabilir. İletişimden geliyor sorumuz. El ve vücut hareketleriyle duygu ve düşüncelerin ifade edildiği bir iletişim türüdür. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması Melek'cim.
İşaret dili.
İşaret dili, Masal ve Melek'in ortak çalışması bize 80 puan kazandırır mı? Kutlarız. Evet, 4 sorumuzu geride bıraktık arkadaşlar. Çok da güzel puanlar kazandık. Kaç olmuştur Melek?
700.
700. Berat'cığım?
800.
800. Serdar'cığım?
850.
850'ye ulaşmışızdır. Masalcığım?
650.
650. O zaman görelim puanımızı hadi. Anlık puanımız 1000 puan. Tam 1000'e ulaşmışız. 1500 puan daha toplarsak ekipçe hedeflediğimiz noktaya ulaşacağız. Şu ana kadarki performans harikaydı. Evet, Ben Bilirim Çocuk'ta takım halinde yol almaya devam ediyoruz. Şimdi harfimizi Melek belirleyecek.
Sevginin S'si.
Sevginin S'si 100 puan değerindeymiş. Sinemadan alıyoruz sorumuzu. Elsa, Anna, Olaf gibi karakterleriyle sevilen animasyon film serisidir. Süremiz başladı.
Karlar Ülkesi.
Karlar Ülkesi. Elsa'yı söylediğim an dans etmeye başlayan Melek takımımıza 100 puan kazandırır mı? Tebrikler. Hızlı gelen bu cevapta ekibi biraz daha rahatlattı. Berat'cığım sendeyiz şimdi bir harf daha seçmek için.
Lüleburgaz'ın L'si.
Lüleburgaz 130 puan varmış. Coğrafyadan gelecek şu soru. Marmara Denizi'ni Ege Denizi'ne bağlayan su geçididir. Süremiz başladı.
Gelmedi. Haydi ekip çalışması. Marmara Denizi'ni Ege Denizi'ne bağlayan su geçidi. Ekranda bir ilimiz var arkadaşlar. O üstteki ilimiz Masalcığım.
Çanakkale Boğazı.
Çanakkale Boğazı. Hızlı gelen bu cevap takımımıza 130 puan kazandırır mı? Kutlarız. Evet, Serdar yine yan masa komşularını tebrik etmeye devam ediyor. Ve şimdi Serdar seçecek harfimizi.
Fatsa'nın F'si.
Fatsa'nın F'sinde de 100 puanımız varmış. Tekerlemelerden alıyoruz sorumuzu. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, hop hop eder yüreği şeklinde başlayan tekerlemenin devamıdır. Akşama nokta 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 nokta. Süremiz başladı. Ve ekip çalışması Melek'cim.
Akşama fincan böreği.
Akşama fincan böreği. Berat hazırdı, Masal hazırdı.
Evet, Berat basıyor, ben ona güldüm.
Serdar da hatırlamak üzereydi ki Melek, ne oldu Melek?
Berat böyle basıyor, sesi geliyor. Ben de böyle yapmaya başladım.
Berat'ın sesi bana kadar geldi. <laughs> Berat çok mücadele etti orada. Buradan 100 puan kazanır mı takımımız? Görelim. Kutlarız. Evet, daha çok ninni olarak da söyleniyor galiba, değil mi?
Evet, evet.
Evet, annelerimiz.
Çocuklar, bebeler uyusun diye.
Evet, nasıl
Küçükken annemle çok oynardık. Hop hop kürekçi, öyle bir tekerlemesi vardı, unuttum şu anda. Akşama fincan böyle el ele tutuşup sallanırdık böyle.
karşılıklı sallanarak fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği.
Evet. Fış fış kayıkçı, kayıkçının küreği, böyle tutuşup sallanırdık. Annemle beraber oynardık.
Evet, Meleği nostaljik bir yolculuğa çıkarmış oldu. Aynı zamanda bu sorumuz. Tebrik ederim tüm ekibi. Güzel gidiyoruz. Masalla devam ediyoruz.
Kahramanmaraş'ın K'si.
Kahramanmaraş'ımızda 90 puan varmış. Eğlence kategorisinden gelecek sorumuz. Yere dikilmiş bir eksen çevresinde döndürülen çeşitli oyuncaklardan oluşan bir eğlence aracıdır. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması, ne olabilir Serdar'cığım?
Atlı karınca.
Atlı karınca. Doğru mu görelim? Kutlarız.
Evet, güzel geldi burada da. Bir puanlarımıza bakalım isterseniz. Son durum nedir efendim? Anlık puanımız 1420. Hedefimize kalan puan 1080. 2500'ü aşarsak da tüm misafirlerimizle ödül kazanıyoruz. Tablet kazanıyoruz. Son 4 harfimiz bu turda. Melek seçecek. Buyursunlar.
Bursa'nın B'si.
Bursa'nın B'si 120 puan değerinde. Kategorisi benzetmeler, sorusu geliyor. Çok küçük, küçücük anlamlarında kullanılan bir benzetmedir. Süremiz başladı. Haydi ekip çalışması Serdar'cığım.
İğne boyutu gibi.
İğne boyutu gibi. Çok yaklaştık ama aradığımız cevap mı? Olmadı. Bence ekip çalışmasıyla gelecek bu sorunun cevabı. Eminim bu soruyu biz ben bilirim büyüklerde de sorsak biraz zaman alırdı cevabın gelişi. Çok küçük, küçücük. Kutularımızdan birini açalım. Serdar'la yaklaştık. Bakalım takımımız bu sorudan kaç puan kazanacak?
İğne deliği gibi küçük. İğne deliği gibi.
İğne deliği gibi diyor Berat. Berat takımımıza 110 puan kazandırır mı? Görelim. Kutlarız. Evet, yine ilk tebrik eden Serdar oldu. Ben de tüm takımı tebrik ediyorum. Kaldı 3 harfimiz bu turda. Berat'cığım sendeyiz.
Rize'nin R'si.
Rize 90 puan da Rize'mizde var. Anlam bilgisinden alacağız şu sorumuzu. Sözünde ve davranışlarında doğruluktan ayrılmamaktır. Süremiz başladı.
Dürüst olmak.
Dürüst olmak. Doğru mu görelim? Kutlarız. Evet, kaldı elimizde ikinci turumuzda iki sorumuz. Bir kez daha puanlara dönüyoruz. Son durum, anlık puanımız 1620, hedefimize kalan puan 880. Sorumuzu seçecek şimdi Serdar.
C.
C harfi 120 puan da C harfinde varmış. Futbol mu istiyordun Serdar sen? Yoksa Berat mı istiyordu futbolu? Berat istiyordu. Serdar, futbol kategorisinden geliyor sorumuz. Fenerbahçe Spor Kulübü'nün eski başkanlarından olan ve stadyuma ismi verilen kişidir. Süremiz başladı.
Haydi ekip çalışması Berat.
Şükrü Saraçoğlu.
Şükrü Saraçoğlu. Ekip çalışmasıyla 120 puan kazanır mıyız? Tebrikler. Evet, bu kez de Serdar'la Berat'ın ortak çalışmasıydı. Stadyumu mutlaka görmüşsünüzdür ama stadyuma ismini veren Fenerbahçe tarihinde de çok önemli bir yeri olan Şükrü Saraçoğlu'nu saygıyla ve rahmetle anıyoruz efendim. Artık son harfimize geldik. Masalcığım hazır mısın?
Hazırım.
Peki, geliyor harf tablosu.
Ordu'nun O'su.
Ordu'nun O'suyla final öncesi son sorumuzu göreceğiz. Oyunlardan ekranda. Saklanan nesneyi bulmaya çalışan kişiyi iki kelime ile yönlendirdiğimiz bir oyundur. Süremiz başladı.
Sıcak soğuk.
Sıcak, soğuk. İkinci turun son sorusunda takımımız 80 puan daha kazanır mı görelim. Tebrikler. Evet, çok güzel yarıştınız. İki turda da bir kez daha puanımıza bakalım. Finalde neye ihtiyacımız var görelim hadi. Anlık puanımız 1820. Final turumuzda 680 puan toplarsak, yani 4 soru cevaplarsak bu akşam misafirlerimiz 2500'ü aşıp ödüle de ulaşacaklar. Nasıldı iki tur performansımız Melek, ne dersin?
Her zaman gibi çok güzeldi.
Çok güzeldi değil mi? Çok da başarılıydık.
Biraz iğne deliği gibi sorusunda biraz korkmuştum bilemeyiz diye ama bildik.
Onu da bildik. Orada da ilk yaklaşan Serdar'dı.
Evet. Berat. Ha, Serdar bildi,
Serdar sonra ben.
İğne boyutu gibi geldi galiba değil mi Serdar?
Berat bildi. Evet.
Evet, boyutu.
Serdar boyuttan gitti. Berat deliğe gitti. İğne deliği, oradan puan kazandık.
Evet.
Güzel cevaplar aldık. Tekrar tebrik ederim. Berat'cığım sence nasıldı iki tur?
İkinci turda daha iyi yarıştık. Birinci turda heyecanımı tamamen attım. Hiç yoktu ama yine de bir stresim vardı. Şimdi daha iyi.
Yo, hiç stresiniz gözükmüyor vallahi. Çok rahat gözüküyorsunuz. Çok da başarılı gözüküyorsunuz. Tebrik ederim iki turluk performans için. Darısı finalin başına. Serdar sen ne dersin iki turun ardından?
Gerçekten çok güzel gittiğimizi düşünüyorum. Yani inşallah finalde de iyi oluruz.
Harika. Bir de rakipleri, daha doğrusu rakipler nereden çıkıyor? Ekip arkadaşlarımızı, biz çünkü ben bilirimden alışkanlık, ekip arkadaşlarımızı hep tebrik ettin. Berat puan alsa, cevabı verse hemen çak yaptı. Masala keza öyle şey, o şekilde. Burada gerçekten hep o puanı kazandıran tarafı motive eden arkadaşımızdı Serdar. Teşekkür ederiz bunun için de ayrıca. Masalcığım sen ne dersin?
Bence bu birinci tura göre bir tık zor geçti. Yani soruların biri bile olsa yine de zorlandık ama bence hala iyiyiz.
İyiyiz, iyiyiz ve sadece dediğim gibi 4 soruluk bir yolculuğumuz kaldı. Onu da halledersek bu akşamki hedefimize ulaşacağız. O zaman efendim 4 misafirimizle artık Ben Bilirim Çocuk'ta final zamanı.